Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Valorant'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Valorant'ta gene yeni gelecek, yani yeni gelen güncelleme hakkındaki bir video video diyorum. Yama notlarına bakacağız. O zaman hemen geçelim. Artçı sarsıntı Killjoy'un tüm yeteneklerine, Cypher'ın bu tuzağı, Reyna'nın kem gözü, Sage'in bariyer küresi, Sova'nın keşif oku, Keo'nun sıfır noktasına etki edecek artık artçı sarsıntı. Brimstone'un X'i, Killjoy'un nanosürü, Cypher'ın bu tuzağı, Sage'in bariyer küresi, Sova'nın keşif oku, Keo'nun sıfır noktası. Sova X yeteneği, nanosür, bu tuzağı, bariyer küresi, keşif oku, sıfır noktası. Killjoy, Killjoy'da burada neyden bahsetmişler işte ilk turda çok güçlü oluyor falan demişler tareti. Çok fazla hasar atabiliyor, çok fazla yavaşlatıyor falan demişler. O yüzden mermilerin yavaşlatma etkisini yüzde yetmiş iki buçuktan yüzde yirmi dokuz buçuğa. Yani bu üç değil, beş değil, on değil, on beş değil, yirmi değil. Çok fazla bir rakam. Yani bana göre hiç olmasa fazla bir rakam yani. kırk üç yanlış hesaplamadıysam yüzde kırk üç azaltılmış. Burada da Raze ile ilgili aynı şeyleri söylüyorlar. C hasarı, yani bombotun hasarı fazla, hafif zırha sahip olabilen adamlara tek atıyor falan demişler. Karşıda oynayanı çok zora sokuyor diyorlar demişler. Maksimum hasar seksen, minimum hasar otuz, bedeli üç yüz paraya düşürülmüş. Harita güncellemeleri, yeni harita Fracture artık oyunda, rotasyon ile ilgili daha fazla bilgi edinmek için okumaya devam edin. Bu arada Fracture ile ilgili belki yarın bir video, bir gameplay videosu veya bir özel oyunda bir şey gelebilir. Böyle haritayı keşfetmek için. Ölümsüzlük yani ra, e, Immortal bir iki üç kademeleri tekrar dönmüş. Ölümsüzlük iki üç yarışma dereceli hazır grup kısıtlamaları da düzendi. Ha, kim ne oluyorsa altındaki, yani üç rank altındaki adamla maça girecek. Yani yayınlanan makalede dereceli akademi düzenlendi. Özel eşleşme sırası geldi. Evet, ben de gördüm. Hatta bugün oyun girmiştim, orada gördüm. Fracture'ın ayrı bir şekilde gördüm yani. Yani girmeden önce şey, antrenman yapma imkanı tamam. Evet, derecesiz hafta boyunca oyunda kalacak ve ondan sonra Fracture haritası dereceli eşleştirme sırası da dahil olmak üzere tüm modlarda devreye girecek. Yani sadece iki haftalık bir şekilde sadece Fracture haritasını oynayacağız. Sonra diğer Split, Haven gibi haritaların tekrardan içine girecek.
Burada seçkin Battle Pass, yani Battle Pass yükselttiğinizde yüzde üç X P takviyesi kazanacakmışsınız. Tadını vermek oyunun dönüm noktası geçmişe kazandıkları. Fakat bu özellik geriye dönük olarak, yani seçkin savaş birliğine kadar hmm, günlük ve haftalık görevler uygulanmayacak. Hmm. Sosyal güncellemeler, A F K tespit sistemi güncellenmiş. O, ölüm kalım savaşı, kartopu savaşında savaş bileti ve hesap seviyesi kasamayacaklarmış. Performans güncellemeleri, sunucunun kare süresi, ping hesaplı çıkarıldı, refleksi kullanıldı. Güncellendi refleks görüntü oluşturma azaltmak ve ölçmek için kullanıyoruz. Bu güncellemeyle birlikte refleks kareleri daha iyi tespit, takip etmeli ve sistemdeki eski işaretlerin yanı sıra yeni işaretler de eklemeli. Az ajanlar zaten bunlar çok küçük şeyler. Gene de ben şöyle bir durayım. Yani bana göre pek önemli. Liderlik tablosunun belirli oyuncu aratıldığında sonsuz bir yükleme döngüsüne girmesine sebep olan hata giderilmiş. E-spor koçlar artık yükleme ekranında tüm tüm ajan seçim bilgilerini iki takımın da ajan seçimi görülme. Hmm. Şu aralar hep şey işte yeni harita yok, yeni Z X kostümü yok, yeni Battle Pass diye videolar attım. Sebebi okuldan, yani öğrenci oldum ben. Ben öğrenciyim yani. Hmm, yaptım. Nasıl oluyor? Sabah gidiyorum işte, verilen ödevler falan varsa onları yapıyorum. Akşam geliyorum. İşte yemekti, çaydı, kahveydi derken ben çoğu zaten şu günlerde izlediğiniz çoğu videoyu ben zaten akşam çektim. Yani burada cumartesi, pazar bir ya da cuma günü de bir gameplay videosu gelebilir mi yeni haritamızda. O yüzden her an şey yapabilirim yani. Gameplay videosu da yükleyebilirim. Ama yani şu aralar hep güncel konuları takip ediyorum. Biraz daha araştırma yapıyorum. Bakın mesela o hangi videomdu? Bu aralar yayınladığım ilk video. Yani bununla beraber üç video olacak. Onun ilk videosu. Yeni harita Kanyon, en iyi Battle Pass başlıklı video.
O bir gün yedi saat içerisinde yüz yetmiş görüntülenme aldı. Ve bu da benim için bu zamana kadar aldığım en fazla görüntülenme ve direkt videoyu yayınladıktan bir gün sonraki en fazla görüntülenme. Yani benim alabileceğim en fazla görüntülenme buydu. Neden? Çünkü ben gündem bir konuyu, yani trend bir konuyu takip ettim. İşte ne bileyim, yeni Battle Pass yazdım, en iyi Battle Pass yazdım, yeni haritayı yazdım, yeni güncellemeyi yazdım derken Valorant'ı da yazdım. Yani bu da beni aramalarda öne çıkardı. Bak mesela adam ne diyor? Yeni Battle Pass Valorant diyor. Üç, üçüncü kısım ikinci bölümü de yazdım ayrıca. O da önemli bir şey. Yani böyle yaparak kelime şeylerini falan çoğalttım ve sonuçta yüksek bir görüntülenme olayı karşıma çıktı. Neyse, bu bölüm buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye bye.